Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evet, Fussilet suresinin 1'den 5'e kadar olan ayetlerinin kısaca mealini verdik. Tefsirinden de bir kısmını yaptık. Ancak bundan önceki bölümde Kureyşliler toplanıyorlar. Kendi aralarında diyorlar ki, efendim sizin sihri en iyi bileniniz, kahinliği en iyi bileniniz veya şiiri en iyi bileniniz kimse onu bulun, bu adamla bir konuşsun. Onun konuşmasına ne cevap verecek görelim bir. Onlar da kimi seçiyorlar? Utbe bin Rabi'i. Birinci nakil bu. Bu birinci nakli kim naklediyordu? Bagavi tefsirinde Cabir bin Abdullah'tan naklediyordu Bagavi. Cabir bin Abdullah anlatmıştı birinci meseleyi. Şimdi burada başka bir İslam tarihçisi konuyu efendim başka bir versiyonda bize sunuyor. Ona diyor ki Varava Muhammed ibn İshak'in. Muhammed bin İshak nakletti. Bu da bir siyerci. İbni İshak fi kitab-ı sirati, siyer kitabında kimden nakletti? An Muhammed İbni Kâbinil Kuraziyyi. Yani Kureyze Yahudilerinden Muhammed bin Kâb. Kâb'ın oğlu Muhammed ondan nakletmiş. Kale, o da şöyle naklediyor. Yani yukarıdaki Cabir bin Abdullah'tan, bu da efendim Muhammed bin Kâb'den. Peki ne diyor? Haddestü enne Utbete ne ya da huddistü desek ya da huddiset, yok. Haddestü, ben de haber verdim diyor Muhammed bin Kâb. Enne Utbetebne Rabi'ate, Utbe bin Rabi'a ve kâne seyyiden. Kureyş'in ileri gelenlerinden idi. Seyyid, ulularından. Kâle yevmen, bir gün dedi. Ve huve calisun fi nadi Kureyş'in. Nadi meclis demek. Kureyş'in meclisinde oturur olduğu halde bir gün Utbe bin Rabia dedi. Ve Resulullah'i sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz de calisun oturuyor, oturucu fil mescidi vahdehu. Mescitte yalnız başına oturuyor. Şimdi Peygamberimiz mescidin bir tarafında, Kabe'nin bir tarafında ne yapıyor? Tek başına oturmuş. Buradaki nakle göre, İbn İshak'ın nakline göre Utbe bin Rabi'a da Kureyş kabilesinin içinde, onların meclisinde onlara şöyle diyor bakın.
Ya maşara Kureyş'in, ey Kureyş topluluğu. Yukarıdakine göre Kureyşliler Utbe bin Rabia'yı buluyorlar, onu tercih ederek Peygamberimize gönderiyorlar. Burada Utbe bin Rabia bizzat kendisi Kureyş kabilesine söylüyor. Ey Kureyş topluluğu diyor. Ela akumu ila Muhammedin. Ben Muhammed'e kalkıp gitmeli değil miyim? Gitmeyeyim mi? Feükellimehu, onunla konuşmayayım mı? Ve arada yaridu ve arida aleyhi, ona arz etmeyeyim mi? Umuran bir takım meseleleri. Yani müsaade edin de ben Muhammed'in yanına gideyim, onunla konuşayım, ona bazı hususları arz edeyim. O zaman bu talep kim tarafından geldi? Utbe bin Rabia tarafından. O zaman Kureyşler ona teklif etmemişler. O Kureyşlilerin meclisinde kendisi söylüyor böyle. Anladın mı acaba? Ha, çok önemli bu. Leallehu, ola ki o kişi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, tabi onlar demiyor da Muhammed en yakbele ba'daha, bir kısmını kabul eder. Fenutiyehu, efendim biz de ona veririz. Eyha şa'e, efendim neyi dilerse, neyi dilerse dilediklerini veririz. Ve yekuffe anna, bizden elini çeker. Bizden artık ne dinimizi kınar ne de bize bir dil uzatır. Ve yekuffe anna, bizden böyle engellemiş, kendini çekmiş olur, elini çekmiş olur. Ve zâlike, bu da neymiş? Hine esleme Hamzatü. Bu ne zaman olmuş bu Utbe bin Rabia'nın Kureyş'e böyle bir teklifi? Hamza radıyallahu anh Müslüman olduğu zaman. Peygamberimizin amcalarından. Hamza, Hazreti Hamza efendim Müslüman olduğu zaman. Ve ra'ev, gördüler. Yani şimdi burada Hazreti Hamza da Müslüman olunca korkmaya başladılar. Ya her yeni gün Müslümanlar çoğalıyor. Bunun önüne geçmemiz lazım. Ne yapalım? Bunu nasıl engelleyelim? Özellikle Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasından sonra efendim ve ra'ev ashab-ı Rasulillahi, Resulullah'ın sahabelerini gördüler. Yezidûne, artıyorlar ve yeksurûne, çoğalıyorlar. Fekalu, dediler Kureyşliler. Bela, evet ya Ebel Velid'i. Künyesi neydi o Utbe'nin?
Ya evet.
Ebel Velid. Evet Ebul Velid, git konuş onunla. Fekum ileyhi, onun yanına git. Fekellimhu, onunla konuş. Kum emir, kellim de emir. Kum ileyhi, ona kalk git. Fekellimhu, efendim onunla konuş. Fekame ileyhi Utbetü, Utbe kalktı, ona gitti. Hatta celese ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, ta ki Resulullah'ın yanına oturdu. Fekale, şöyle dedi. Yebne ahi, ey kardeşimin oğlu. Şimdi kardeşim deyince kendisi Abdülmuttalib'in oğlu mu bu?
Değil.
Değil ama aynı kabileden olduğu için ona öyle hitap ediyor. Ey kardeşimin oğlu, inneke sen minna bize göre bizim yanımızda haythu alimte mines sultatı, yani bizim kudretimizi sen biliyorsun. Fil aşireti, aşiret yani bu kabilenin içinde, Kureyş kabilesinin içerisinde bizim ne kadar saygın bir aşiret olduğumuzu biliyorsun, bizim durumumuzu. Vel mekani, bizim derecemizi, rütbemizi de biliyorsun. Fin nesebi, nesepte, soyda. Yani biz farklı bir soydanız, Kureyş kabilesindeniz. Sen de o kabiledensin. Haşim sülalesi soyundansın. Sen bizim halk içindeki kudretimizi, sulta burada iktidar, kudret, sözlerin geçerli olması, bunu biliyorsun. Nesepteki yerimizi de biliyorsun, soydaki. Efendim ve inneke sen kad eteyte kavmeke, kavmine getirdin bir emrin azim ya da geldin büyük bir işle. Büyük bir iş ne? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davası. Tevhid davası. Büyük bir iş. Ferrakte bihi, sen o getirdiğin dava ile, yani sana göre dava, ayırdın, parça parça ettin. Cemaatehüm, kendi kabilen, toplumunu, cemaatini darmadağın ettin. Ve seffehte bihi ahlamehum. Ahlam rüyalarını, onların rüyalarını boşa çıkardın. Onların rüyalarını boşa çıkardın. Onların hayallerini boşa çıkardın. Seffehte bihi. Efendim getirdiğin davayla boşa çıkardın. Ahlamehum, onların hayallerini, rüyalarını. Onların çünkü rüyaları ne? Hayalleri yani devamlı halk içinde üstün bir kitle oluşturmak ve sözleri dinlenen bir aşiret olmak. Ve ibte bihi, o getirdiğin davayla ayıpladın alihetehum, onların ilahlarını ve dinehum, dinlerini. Ve kefferte bihi men mada min abaihim. O getirdiğin dava ile onların geçmiş babalarının da kafir olduğunu söyledin. Yani siz ve sizin babalarınız Allah'ın dinini inkar eden insanlar diye efendim söyledin. Keffartenin manası bu. Fesma minni. Öyleyse benden iyi dinle. Arıd aleyke umuran, sana bir takım şeyleri sunacağım. Tenzur fiha, orada bakacaksın efendim o söylediğim sözlere. Lealleke, ola ki sen takbelü minha, onlardan kabul edersin ba'daha bazısını. Sana öyle sözler söyleyeceğim ki o sözlerin umulur ki bir kısmını kabul edersin.
Kâle efendim dedi. Fekâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kâleyi efendim şey anlatıyor. Muhammed bin Kâb. Fekâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim Peygamberimiz ona dedi Velid bin Utbe'ye. Utbe bin Velid'e. Kul ya Ebel Velid'i. Ey Ebel Velid. Esma. Esma'u. Esma dinleyeyim. Söyle de dinleyeyim. Kul söyle ya Ebel Velid. Ey Ebel Velid söyle de esma dinleyeyim. Oradaki esma emrin cevabında vav olduğu için cevap mahiyetinde meczum. Evet. Kale dedi Utbe bin Velid. Efendim yebne ahi, ey kardeşimin oğlu, in kunte innema türidü, eğer sen istiyor idiysen bima ci'te bihi, getirdiğin o din dediğin şey ile min hâzel emri, efendim bu konuda bu getirdiğin mesele sebebiyle eğer sen istiyor isen malen mal cemana leke, senin için toplayalım min emvalina mallarımızdan hatta tekûne ekserana malen, ta ki sen bizim mal yönünden en zenginimiz olasın oluncaya kadar. En çok malı olan kimse oluncaya kadar mallarımızdan sana toplayalım. Senin için mal verelim. Ve in kunte türidü bihi, eğer o büyük bir işte, yani İslam dediğin şeyle, Kur'an dediğin şeyle, tevhidle istiyor idiysen şerefen, şeref, bir üstünlük, izzet, şeref, sevvetnake, seni reis yapalım aleyna üzerimize, hatta la nakta'a, öyle ki karar vermeyelim emren hiçbir işe düneke sen olmaksızın. Yani hiçbir şey konusunda senin sözün olmadan biz konuşmayalım. Hiçbir meseleye de sensiz karar vermeyelim dedi. Anlıyor musun?
Evet.
Ha. Peki. Fekale lehu, evet. Ve in kunte turidu bihi, eğer sen bu getirdiğin dava dediğin şey ile istiyor isen milken, mülk, saltanat, melleknâke aleyna. Biz seni o mülke sahip kılalım. Ne istiyorsan onu verelim. Meliklik ya da ve in kunte bihi türidü bihi milken dedi, yani meliklik, krallık istiyorsan bir manada böyle melleknâke aleyna, seni bizim üzerimize kral yapalım, reis yapalım.
Ve inkâne hâzellezî ye'tîke, eğer sana gelen şey olursa ri'iyen, dikkat et, ri'iyen, sana bir cin musallat olmuşsa, cin, ri'iy, onu not olarak al, ri'iy kelimesi, efendim bir cin musallat olmuşsa, ri'iy, sana bir cin falan gözüküyorsa, terahu, sen onu görüyorsan, öyle cin ki la testati'u raddehu, onu engellemeye muktedir değilsin, an nefsike, nefsinden. Yani sana musallat olan bir cin var da onu da kendinden uzaklaştırmaya muktedir değilsen, talepna leke, yani sana bir cin musallat olmuşsa senin için isteyelim el atıbba, doktorları, tabibin cemisi atıbba ve bezelna fihi, yani sana doktor temin edelim, doktorları, tabi bir doktor da değil, doktorları ve bezelna harcayalım, sarf edelim fihi bu konuda <clears throat> emvalena, mallarımızı <clears throat> hatta nübri eke minhü, seni cinden kurtarıncaya kadar, cin tasallutundan iyileştirinceye kadar. Anladın mı?
Evet.
Ha. Fe innehu zira rubbema galebet tabi'u alel racul, çoğu zaman galebe galip gelir et-tabi'u alel racul, raculi bir adama böyle musallat olan, hatta yudava minhu, ta ki o kişi ondan tedavi edilinceye kadar. Sana da bir cin galip gelmiş de cin peşine düşmüşse, seni tuzağına düşürmüşse biz de seni bundan tedavi ettirelim. Ev kema kâle lehu, ya da ona şöyle dediği gibi. Hatta izâ feraga, ya da başka bir şey söylemiş yani. Ya da ev kema kâle lehu, ona dediği gibi. Yani ya böyle demiş ya da yani ona tabi olan, ona musallat olan cininden tedavi edilinceye kadar ya da ev kema kâle lehu, ona dediği sözlerden kurtuluncaya kadar biz seni tedavi ettirelim. Hatta izâ faraga ya da ev kema kâle lehu, buna benzer şeyler söylediği gibi kimin? Ve ev kema kâle lehu, peygamberimize yani şeyin dediği sözler, yani ya bu yukarıdaki sözler ya da buna benzer sözler söylediği gibi peygamberimize. Hatta izâ faraga Utbetü, öyle ki Utbe bitirdiği zaman ve Resulullah'i sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz de yestemi'u minhü, ondan dinler olduğu halde dinledi, sözlerin hepsini dinledi, sükût etti. Kâle, sonra buyurdu peygamberimiz. Eferagte ya Ebel Velid, ey Ebel Velid, ey Utbe, bitirdin mi? Kâle naam. O da ne dedi? Efendim, evet bitirdim dedi. Kâle, peygamberimiz buyurdu. Festemi' minni. Şimdi sen benden dinle dedi.
Hiç bak oraya müdahale etmedi. Çünkü Peygamberimizin ahlakının, güzel ahlakından bir tanesi de karşıdaki ister Müslüman olsun ister kafir olsun konuştuğu zaman sözlerini kesmiyor. Sonuna kadar dinliyor. Dinledi. Şimdi dedi sen de benden dinle dedi. Efendim gale if'al. Gale Utbe dedi ki if'al yap konuş bakalım haydi. Gale Peygamberimiz buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim tenzilül kitabı tenzilü minerrahmanirrahim. Evet, kitabın fussilet ayatuhu Kur'anen arabiyyen li kavmin ya'lemun beşiran ve nezira fe'arada ekseruhum fehum la yesma'un. Buradan devam etti. Hatta meda Resulullah, ta ki Peygamber, sümme meda Resulullah, sonra Peygamberimiz devam etti okumaya fiha ayetlere ve huve yakra'uha, o ayetleri okuyor aleyhi kime? Utbe'ye. Felemma semi'a Utbetü, Utbe bu ayetleri işitince ensata leha, onları dinledi, sükût etti ve elga yedeyhim, ellerini attı halfe zahrihi, efendim sırtının arkasına, mutemiden aleyhima, onlara dayanarak yestemi'u minhu, peygamberden dinlemeye. Yani şimdi ellerini sırtına attı, şöyle yapıyor. Yani ondan destek alıyor. Böyle peygamberimizden dinlemeye başladı. Tamam mı? Ellerini sırtına attı bu demek. Kendi sırtına. Mutemiden dayanarak aleyhime ellerine yestemi'u minhu, peygamberden dinler olduğu halde ya da dinlemek için. Hatta intiha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber ulaşıncaya kadar ile secdeti minha, bu surenin secdesine. Bak bu yukarıdakine göre fe'aradu ayeti kerimesine kadar fein aradu fekul enzertukum saikaten misle saikate adim ve semud. Secde ayeti 4. sayfanın efendim sonunda o secde ayetine kadar secde ayetini de okudu Peygamberimiz. O zaman buna göre. Tamam mı? Buradaki nakle göre. Fesecede ve secdede yaptı Peygamberimiz. O ayet okuyunca ayet-i kerime ve min ayatil leylu ve nehar ve şemsu vel kamer devam ediyor. O ayeti okudu sonuna kadar. Efendim ondan sonraki ayeti de okudu ve Peygamberimiz secdeye indi. Peki sümme kâle, sonra Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kad semiyate ya Ebel Velid, ey Ebel Velid, dinledin mi? Ma semi'tu, efendim kad semi'te ya Ebel Velid ma semi'tu fe ente ve zâke. Benim eşittiklerimi sen de dinledin mi ey Ebel Velid? Fe ente ve zâke. İşte seni bunlarla baş başa bırakıyorum. Tamam mı? Evet.
Ma semi'tu, benim duyduklarımı sen de duydun mu? İşte seni bununla baş başa bırakıyorum. Fekame Utbetü, Utbe kalktı ile ashabi, kendi arkadaşlarının yanına gitti bundan sonra. Peygamberimiz oraya kadar secde ayetinin sonuna kadar okudu, secde yaptı. Ondan sonra ne yaptı? Kendi arkadaşlarının yanına kalktı gitti. Fekale ba'duhum li ba'dın. Bir kısmı bir kısmına şöyle dediler arkadaşları. Nahlifu billahi. Allah'a yemin ediyoruz ki, ederiz ki lekad ca'akum, vallahi size geldi Ebul Velid yani Utbe, bi gayril vechillezî zehebe bihi. Peygambere gittiği yüzden başka bir yüzde. Giderken başka, gelirken başka. Giderken böyle çok farklı, kendini ne göre cesur ve kendine inanır şekilde gitti. Ama geri dönüp geldiğinde çok farklı, böyle üzgün. Felemma celese ileyhim, onların yanına oturduğunda arkadaşlarının, müşriklerin, galu dediler. Ma veraeke ya Ebel Velid. Arkanda ne yaşadın? Yani gittin, arkanda ne yaşadın ne demek? Ma veraek. Yani hangi hadiseleri yaşadın? Hangi hadiseleri duydun? Ya Ebel Velid. Ey Ebul Velid. Gale dedi ki verai, arkamda, yani bu gittiğim zamanki olaylarda enni semiyetu kavlen, ben bir söz duydum. Vallahi Allah'a yemin olsun ki ma semiyetu mislehu kattu. Vallahi o sözün mislini hiç, benzerini hiç duymadım. Vallahi ma huve bis sihr. Allah'a yemin olsun ki o sihir değildir. Hiç asla sihir değil. Ve la bis şiir, asla şiir de değil. Ve la bil kehaneti, asla kehanet de değil. Ya maşera Kureyş'in, ey Kureyş kabilesi, eti'uni, beni dinleyin. Bana itaat edin. Vec'aluha li, ve efendim bu itaatı da bana verin. Yani ne demek? Bana itaat edin. Benim sözlerimi dinleyin. Efendim hallu hul halle yok. Halle hullu halle yehullu. Yani hallu olacak o zaman. Halle halle yahillu. O zaman ne oldu? Hallu, serbest bırakın. Yani bu kelimenin aslı halli, halliye hallu, emir. Bu emir, emir bu. Efendim halle hille, halle, halle yehullu hallen. Efendim o değil. Halle Halli o zaman olunca hallu beyne racülü ve beyne ma huve fihi. Yani o adamla yaptığı, söylediği sözlerin arasını bırakın. Yani oraya girmeyin, oraya müdahale etmeyin. Ne yapmayın? Oraya müdahale etmeyin. Tamam mı? Halle yahullu. O zaman hullu. Hullu. Ya da hallu. Şimdi ikisine bakıyorum da kelimenin. Oraya bir bakalım sonra. Efendim şimdi burada halle yahullu. Halle yahullu olunca hulle, hulle, hullu. Ama halle yahallu o zaman yok. Halle o zaman ne olur? Onun aslı müdde gibi. Müdde gibi olur o zaman. Efendim halle yahullu. Bu kelime benim kafamı karıştırdı. Yani manasını biliyoruz da şimdi burada ehullü, halle, ehullü, efendim ehlal, el hallü, efendim hal başka bir manaya da geliyor da hil, sadik manasına, halle, efendim sadik manasına, halle, evet, halle yahillü, halle yahillü. Fiil olarak kullanılırsa hallen hululen. Evet. Halle.
Soru çözmek yok.
Soru çözmek değil de bu serbest bırakmak. Serbest.
Çözümüne kavuşturmak hocam.
Tamam mı? Bu kelimeye bir bakalım da ondan sonra zaten manası halle yahullü. Efendim manasında olursa hallu ya da halle yahullu olunca hullu, serbest bırakın. Evet. O kişiyi diyor. O kişi kim? Peygamberimizi kastediyor. Hallu ya da hullu beyner raculi ve beyne ma huve fihi. Yani o adamla onun içinde bulunduğu şeyin arasını kendi haline bırakın. Girmeyin onun arasına, işinin arasına girmeyin. Fateziluhu, onu kendi haline bırakın yani. Onu kendi haline bırakın. Fateziluhu ve ondan ayrılın. Onunla ilgilenmeyin. Siz kendi halinize bakın. O da onu da kendi haline bırakın. Fevallahi, Allah'a yemin olsun ki leyekunenne, kesinlikle Olacak li kavlihillezî semi'tu efendim li kavlihi onun sözü için. Ellezî semi'tu efendim ondan işittiğim söz için olacak nebeen. Büyük haberler, önemli haberler. Yani o doğru söylüyor. O zaman onun haber verdiği şeylerin çok büyük hadiseler, önemli hadiseler olacak diyor. Fein tusibhul Arabü, eğer Araplar onu yenerse, ona isabet ederse ne demek? Şimdi Araplara karşı bu mücadele veriyor. Bizim dışımızda Araplar ona isabet ederse ne demek? Onu yenerse fakat kefeytumuhu bi gayrikum. O zaman siz kendi dışınızdaki insanlarla onunla baş etmiş olursunuz. Yani onun şerrinden kurtulmuş olursunuz eğer Araplar onu yenerse. Fakat kefeytumuhu, siz ondan kurtulmuş olursunuz bi gayrikum, sizin dışınızdaki insanlarla. Ama ve in yazhar alel Arabi, eğer mücadelesinde Araplara galip gelirse, hakim olursa fe milkuhu milkukum ya da fe mülkuhu mülkukum. Onun mülkü de sizin mülkünüz. O saltanat sahibi olursa sizin adınız olmuş olur. Çünkü sizin kabilenizden. Ve izzuhu izzukum. Onun izzeti, itibarı, şerefi sizin şerefinizdir. Ve küntüm, o zaman siz olursunuz es'aden nas, insanların en ziyade mutlusu bihi onunla. Vallahi onun söyledikleri olacak diyor ve büyük hadiseler olacak. O çünkü yalan söylemiyor. Eğer o ona Araplar, başka Araplar, sizin dışınızdaki Araplar galip gelirse siz onun şerrinden kendi dışınızdaki insanlarla bertaraf olmuş olursunuz. Eğer o malik olursa Araplara galip gelirse efendim, o zaman onun galibiyeti sizin galibiyetiniz. Onun iktidarı sizin iktidarınız. Onun izzeti sizin izzetiniz. O zaman siz insanların en mutlusu olursunuz. Kalu dediler Kureyşliler Utbe bin Rabia, Saharake vallahi ya Ebel Velidi bilisanihi. Saharake <coughs> vallahi seni büyüledi. Ya Ebel Velid, ey Ebul Velid, bilisanihi diliyle. O Muhammed seni diliyle büyüledi. O çünkü çok dili tatlı, ikna gücü, kabiliyeti çok fazla olan kimse diyor. Kale Utbe bin Velid dedi ki hâzâ ra'yi fihi. Siz ne derseniz deyin. O kişi hakkında benim görüşüm budur. Fasna'u ma beda lekum. Siz de sizin için ne uygunsa onu yapın. Ben böyle görüyorum. Ben ona müdahale etmiyorum. Çünkü onun haber verdikleri bir gün olacak ve büyük olaylar olacak, önemli olaylar olacak. Siz sizin için ne uygunsa onu yapın. Benim görüşüm bu kişi hakkında böyle. Ve hâde siyâku, bu anlatış, yani bu Muhammed bin Kâb el-Kurazi'nin Nakli, İbn İshak'ın da kendi siyerinde bunu nakletmesi, yani bu ikinci nakil eşbehu minellezî kablehu, bundan önceki anlatımdan daha uygun. Vallahu alem. Hakikatini Allah bilir. Her şeyin hakikatini Allah Celle Celaluhu bilir. Yani bu anlatım var ya, bu ikinci anlattığımız sevk meselenin takdimi daha efendim uygun, daha güzeldir öncekinden diyor. Ama hakikati hakkıyla Allah bilir. Burada kalacağız. Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye. Bu ayetlere de devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.